İstanbul merkezli olmak üzere Niğde, Mersin, Adana, Konya ve Muğla ile Norveç'in başkenti Oslo'da uyuşturucu ticaretine yönelik ortak operasyonlar düzenlendi. Operasyonlarda üç yüz altmış beş kilogram uyuşturucu madde ele geçirildiğini belirten İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, operasyonda uyuşturucu satıcısı olduğu değerlendirilen yirmi altı şüphelinin de yakalandığını aktardı. Bakan Yerlikaya, şüphelilerden on yedisinin tutuklandığını, yedisi hakkında adli kontrol kararı verildiğini vurguladı. Valimizi, operasyonu koordine eden İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığımızı ve operasyonu gerçekleştiren İstanbul İl Emniyet Müdürümüzü ve kahraman polislerimizi tebrik ediyorum diyen Bakan Yerlikaya, küresel bir felaket olan uyuşturucu ile mücadele yalnızca bir güvenlik meselesi değildir. Yarınlarımızın da meselesidir. Her sokakta, her caddede, her köşe başında biz varız. Zehir tacirlerine göz açtırmıyoruz. Evlatlarımızın geleceğini karartmalarına müsaade etmiyoruz, etmeyeceğiz ifadelerini kullandı.